tabip neşter vurma gönül yarama. Kapak üzerine sar gizli kalsın. Zahmet edip boşa ilaç arama. Fark eden olmasın. Dur gizli kalsın. Yaratan hak var eylemiş cismini. Gönlümün köşküne astım resmini. Sayıkladığım bir yarın. Allah'ın seversen sırrı kalsın. Sevdiğimi söyle durma koş götür. Mektup yazamadım zarfı boş götür. Gözlerimden iki damla yaş götür. Yalvarırım ona ver gizli kalsın. Kahroldum aşkına çile demedim. Kıskandım bülbüle güle demedim. Bir ömür sakladım öyle demedim. Bırak gönlümdeki yer gibi kalsın. Emin oğlu sevda yaşadım terde. Can dayanmaz aşk denilen bu derde. Yalvarır sorarsa mezarı nerede? Onu da söyleme yer gizli kalsın. Onu da söyleme, yer gizli kalsın.